Merhaba sevgili izleyiciler. Hac suresinin bir A bölümünü, yani meal bölümünü okumak üzere Kur'an'ı okumayan ve Kur'an'ı anlamayan kalmasın çalışmamıza devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci ayet. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Kıyamet sarsıntısı geçer, gerçekten büyük bir olaydır. İki. Onu göreceğiniz gün her emzikli kadın emzirdiği çocuğu unutacak. Her hamile kadın karnındaki çocuğu düşürecektir. Ve insanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş gibi göreceksin. Çünkü Allah'ın azabı çok zorlu olacaktır. Üç. Hal böyle iken insanlardan öyleleri vardır ki bilgisi olmaksızın Allah hakkında tartışır ve her asi şeytanın peşine takılır. Dört. Şeytan hakkında şöyle yazılmıştır. Her kim kendisini dost edinirse o da onu yoldan çıkaracak ve alevli ateşin azabına sürükleyecektir. Beş. Ey insanlar! Öldükten sonra dirileceğinizden kuşku duyuyorsanız şunu unutmayın ki biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra alaktan, sonra belli belirsiz et parçasından yarattık ki size kudretimizi açıkça gösterelim ve biz dilediğimizin rahimlerde belirli bir vakte kadar kalmasını sağlarız. Sonra sizi bebek olarak çıkarırız ki daha sonra yetişkinlik çağınıza erişesiniz. İçinizden kimi erken vefat ettirilirken kimi de önceden bildiklerini bilmez hale gelinceye kadar ömrün en düşkün çağına eriştirilir. Öte yandan yeryüzünü kupkuru ve cansız görürsün. Üzerine yağmur indirdiğimizde ise bir de bakarsın canlanıp kabarır ve her cinsten güzel bitkiler çıkartır, çıkarır. Altı. Bu böyledir. Çünkü Allah gerçeğin ta kendisidir. O ölüleri diriltir ve onun her şeye gücü yeter. Kıyamet vakti şüphe yok ki gelip çatacaktır. Ve Allah kabirlerdekilere can verip diriltecektir. Azim olan Allah doğru söyledi.